Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Japon dünyasına. Hoş geldiniz Kawaii World'e. Hoş geldiniz Pet Simulator X'e. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde giriyorum ama onun öncesinde kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bugün çılgınca bir şey yapacağım. Buradan geleceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey hesapladım. Ee, elli trilyon şey alırsam dört bin beş yüz Robux'a yüzde bir şansla bir tane pet çıkabilir veya şundan çıkabilir. elli milyon paramız olur, yani elli trilyon diyeyim buna. Ama on tane şu yumurtadan alırsam eğer üç bin iki yüz Robux'a, e, bu sefer ne oluyor? Bunu arkadaşlar gidiyorlar neye satıyorlar? E, on beş milyona, yani on beş trilyona falan bunu plazada satıyorlar. on taneden on beş trilyon yüz elli trilyon yapar. Yani onu almaktansa bunu almak daha mantıklı dedim ve bastım paraları yumurtalara arkadaşlar. Geçmiş olsun. Şimdi bu yumurtaları alıyoruz. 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 Aldık. on tane yumurtamız eklendi. Bundan hemen şeye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Trading Plaza'ya. Ha, bunları satışa koyacağız. Hemen satılır satılmaz bilmiyorum. Ama e, bir satmayı deneyeceğiz bakalım arkadaşlar. E, inşallah satılır. Satılırsa da yüz elli milyona gidip on beş milyonluk, yani milyon diyorum da siz trilyon olarak anlayın. on beş trilyonluk, e, şeylerden, büyük petlerden almayı planlıyorum arkadaşlar. Bakalım planımız tutacak mı? Şimdi ben bunu açarsam içinden çıkma olasılığı da var, çıkmama olasılığı da var. Hemen şuradan bir tane kendime hop açtım bir tane. Ee, şuraya hemen geldim, artı dedim. Aha, bunu koydum. Her birini lan hepsini yapar mı yapar, dur hele dur. Aman aman dur. Önce bir, bir tane koyalım bakalım. List diyelim, price on beş bir iki üç on beş bin on beş milyon on beş milyon sell on beş milyon oldu değil mi? Dur lan. Dur, yan-, yanlış yapmayalım bir dakika. <laughs> Kaç tane sıfır olduğuna <laughs> sonra git on beş milyondan gitmesin yanlışlıkla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane sıfır atacağız. dokuz tane sıfır atıyoruz arkadaşlar. Hop. <laughs> Kafam karışıyor, bir an şey olabilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet. Sell yes. Hemen bir tane daha ekleyelim. Hop, satılacak mı bakalım.
on beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sell. Bir tane daha ekliyorum. Bakalım lan, alınsanız lan oğlum, ucuza veriyor lan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sell dedik. Yes dedik. Lan almanız mı lan? Neyse, e, ço-, şey de yapabiliriz arkadaşlar. Biraz daha ucuza satabiliriz. Ben her türlü karlı çıkacağımı düşünüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Fazla oldu. on beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aha. Koyduk bakalım. Gel vatandaş gel. Yumurtaya gel. Exclusive yumurtasına gel arkadaşlar. İçinden bak. Her türlü şeyler çıkabilir. Bak sizin şan... Alın lan. Gel vatandaş gel. Exclusive yumurtası. Exclusive. Ek. Gelin lan oğlum, alın lan. Oğlum alın lan oğlum. Şey lan. Arkadaşlar <laughs> alır mısınız lütfen? Şey olmasın, nedir onun adı? <laughs> Neydi? E, yaptığımız plan matematik, e, şeye düşmesin. Şöyle biraz dolaşalım bakalım biz de. Standları dolaşalım. yirmi yedi milyon. kırk beş milyon. Of. Allah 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 Allah. bir nokta beş B'ye satıyor kardeşim bunları. Aha bir şey oldu. Huge Cat. yirmi altı milyona satıyor arkadaşım. Vallahi helal olsun. Lan benimki on beş milyon lan, alın lan. Ondan satsam bak şunları eğer bu sefer satamazsam eğer on beş on milyondan satsam on tanesini en azından şeye satarım yani. E, yüz milyona satarım diye düşünüyorum yani, iki katı. Yani hem, e, Robux az hem de şey az. Petlerimiz olmuş mu? Yok olmamış. Gel vatandaş lan, alsanız lan. Lan çok ucuz lan, on beş milyon exclusive şey çıkıyor lan. dört yüz Robux oğlum lan. altmış milyona satıyor. Var mı burada huge pet satan bakalım. Lan ben bu huge pet'e kafayı taktım. on iki buçuk milyona satıyor kardeşim burada. Ee, sekiz nokta iki milyonla on milyon arasıymış. Ben bakayım. Biraz sanki pahalıya koymuşum ben. Bu da on dört milyona koymuş. Kardeş on iki nokta dokuz milyona koymuş. Ben on bir milyona koyuyorum. on bir milyona, on bir milyon, on bir milyon. Al. on bir milyona koyuyorum bunları. Pa-, e, fiyatını değiştirebiliyor muyum? Değiştiremiyorum. Siliyorum.
on bir milyona koyuyorum arkadaşlar. Var mı? Benden daha uyguna satan var mı? Gel buraya. List diyelim. Hatta on milyona. on nokta bir iki bir iki üç bir iki üç. Aha. on nokta beş milyona koydum. Alın lan. on nokta beş milyon. on beş yüz bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz. on nokta beş milyon. on nokta beş milyon. Almanız mı lan? on bir iki üç bir iki üç. Al on nokta beş milyon. Hadi arkadaşlar alın. Oğlum çok ucuz lan. Bak çok ucuz, alın arkadaşlar. Bak alın. Bak burada adam on ikiye satıyor. Bak burada adam on dörde satıyor. Kim o? Gel. Bak burada adam on iki nokta dokuza satıyor. Ben on nokta beş milyona satıyorum bak. Hadi parası olanlar gelsin alsın arkadaşlar. Lan alın oğlum lan. Al. Mastan. Masta. Mastaso. Al lan. Lan bir tane satamadık arkadaşlar. Bir şey oldu ama bir şey patladı. Adam kırk altı milyona sattı lan. Ben koyayım. Şundan koyayım bir tane. Hop. on nokta beş yüz. bir iki üç bir iki üç bir iki üç. Tamam. What is the list of diamond bit? Evet bu kadar. Abi yüz milyon şeyi nereden çıkıyor? Ben anlamadım ki bunu. Ben niye koyamıyorum abi? Ben niye koyamıyorum? Buraya koydum. Tamam, bunu aldım. Buraya koydum. yüz milyon ne abi? Are you sure want to pet on dime on diamonds you will lose yüzde beş earnings to. No, istemiyorum abi. Ne onu? Nokta beş yüz bir iki üç bir iki üç. Tamam. Ha tamam. Diamonds you will lose on milyon beş yüz bin diamonds'a koymak istiyorum. Yes lan. Action will produce if you leave your service restart your still are you sure want to? Yes. Okay. Yok abi yok, koyamadık. Her neyse. Şimdilik oraya <laughs> bir şey koymayalım. Hadi oğlum lan, oğlum almanız mı lan?
Hiç kimse almıyor abi. Ama satacağız yani bunu e, biz satacağız on nokta beşe, on noktaya satacağız yani, illaki satacağız. Şuraya niye koyamadım ben onu anlamadım yani. Bir daha deneyelim. Koydum. Price on beş yüz. bir iki üç bir iki üç. Tamam. Are you sure want to pass uh, diamonds? Tamam. Yes. Action will proceed even if you leave or server restarts. You will get your rewards when your original still are you still? Evet, anlıyorum. The pet is currently on your trading booth. Remove. Ha, şeyde var diyor. Bir dakika, bir dakika. Or şey, oğlum bir sürü var lan manyak. Al. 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 Buradan sat, çıkarttım bunları. Hadi al bakayım. on milyon beş yüz. bir iki üç bir iki üç tamam. Yes. Yes. Aha. Pet was not bid on. Tamam. Aha, benimki geldi vallahi. on nokta beş milyona koyduk. elli beş saniye. Teklif verin, alın lan. Alsanıza lan. Lan niye almıyorsunuz lan? kırk bir saniye kaldı arkadaşlar. Son otuz beş saniye. Alan yok. Neyse biz <laughs> bunları eğer e, zaten satamazsak kendimiz açacağız arkadaşlar. Başka yapacak bir şey yok yani. Evet. Son yirmi üç saniye, yirmi saniye. Kimse para yok. Oğlum burada kimsede para yok herhalde lan. doksan bir milyon parası var adamın. Sadece bu adam alırsa alır. Onun dışında kimsede para yok ki. Lan fakir serverına girmişiz arkadaş. Kimsede bu kadar para yok ki ya. Yeğenim sen alsan olmaz mı ya? Neyse arkadaşlar, <laughs> satılmadı. Ee, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.